12 Kasım bizim ülke tatbikatı günümüz. 12 Kasım Düzce depreminin 1857 yıl dönümü ve bütün ülkemizde ilk kez Japonya'da yıllardan beri yapıldığı gibi ilk kez bir ülke tatbikatı yapılacak. 18.57'de. Mesela 2 gün sonra Diyanet İşleri Başkanlığı bir tatbikat yapacağız. 4-5 gün sonra Kredi Yurtlar Kurumu'nda, kurumlarında bir tatbikat yapacağız. Türkiye'nin bütün bölümlerinde tatbikat yapıyoruz. Geçen yıl tüm okullarda ve üniversitelerde tatbikat yaptık. Bu yıl yine yapacağız. Ama 18.57'de bir tatbikatımız var. Çök, kapan, tutun. Çok basit bir tatbikat. Yani bir deprem olduğu zaman birinci yapmamız gereken hareket. Çökeceğiz. Bir sandalyenin veya bir masanın yanına başımızı kapatacağız ve tutunacağız. Depremin geçmesini bekleyeceğiz. Birinci hayat kurtaran harekettir. Ve bunun tatbikatını 18.57 yapacağız. Radyolar tatbikat anonsu geçecekler aynı anda. Televizyonlar ulaşabildiğimiz TRT ile beraber başlayacağız inşallah. Tatbikat anonsu geçecekler. Otomatik olarak geçecek. Yani düğmeye basılacak ve otomatik sisteme atılacak tatbikat anonsu. Ve onun dışında hay sisteminden 3, 4, 5 dakika içerisinde bütün Türkiye'ye aynı anda mesaj gelmiş olacak. Ve yine bir şey daha başardık. Bunu da söyleyeyim. Zannediyorum o da bir yıl içerisinde bitecek. O da şu: Türkiye'nin tamamını aynı iletişim sistemiyle, alternatif bir iletişim sistemine ulaşmak mümkün değildi. Yaklaşık 5-6 yıldır bununla uğraşıyoruz. Yine bunu bizim arkadaşlarımız yaptılar ve başarılı bir şekilde yaptılar. Hem polis telsizini hem de jandarma telsizini birbiriyle konuşturdular ve biz adına GAMUS dedik ve bunu Ağrı'da başardık. Şimdi savunma sanayine devrettik. Şimdi savunma sanayi hem kırsalda hem de aynı zamanda şehirlerde bu iki telsizi bir afet anında, Türkiye bir nükleer saldırı anında, savaş anında birbiriyle konuşturabilecek bir süreci ve altyapıyı Allah'ın izniyle oluşturmuş olduk.